Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve birkaç tane görevle sizlerleyim. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün bu gösteri yarışı remixini yapacağız. Tehlike işaretiyle hız kapanını yapacağız. Ayrıyetten buradaki D L C'lerdeki hem Hot Wheels hem Rally Adventure'daki hız bölgesi ve tehlike işaretini de yapacağız. Başlamadan önce bolca soranınız oldu. Gördüm arkadaşlar, işte metal kuş bende yok, o yok, bu yok vesaire diye. Ee, ben de emin olmamakla beraber bazı arkadaşlara şöyle bir yanıt yazdım. Tüm tehlike işaretleri veya işte hız kapanı, hız bölgesi vesaire neyse onlarda üç yıldız kazanmış mıydınız? Hala yüzde yüz emin olmamakla birlikte bakın mesela burada diyor ki tüm yeni tehlike işaretlerinden üç yıldız kazanın diyor. Yani, e, o şekilde olabilir. Gene de dediğim gibi yüzde yüz emin değilim ama o şekilde denemenizde, e, bir fayda var. Eğer ekstra yüzde yüz emin bir şekilde bilgisi olan varsa da yorumlara yazarsa çok memnun olurum. Hadi şimdi hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Gösteri yarışı remixini yapacağım için çok fazla önemsemiyorum arkadaşlar. Kameranın konumunu değiştirebilirdim. Oynamayacağım gösteri yarışı remixi için. Zaten tehlike işareti, hız kapanı tarzı yerlerde öyle bir şeyde ihtiyacımız olmuyor. Hadi bakalım gösteri yarışı remixiyle başlayalım. Hadi bakalım. Sinematik girişler. At bizi at. Uçan Alman. Hadi bakalım. Hazırım.
This is Scotty Tyler broadcasting to you live from a plane. This time we are throwing everything we have got at this superstar.
Alet de fena.
Let's get it. Uh, pilot, there's a temple on the runway.
Önümüze duman duman, görüşümüzü kapatacaksın mı? Zaten kolay ve sıkıntısız oluyor arkadaşlar bunlar. Yani bir dert tasa olmuyor. Ee, genelde böyle elimizi kolumuzu sallaya sallaya bitiririz ama tabii görseller vesaire, şu havadaki yavaşlatmalar hoş oluyor abi. M beş C S nasıldı ama? Hayal kırıklığına uğradım abi. Yalan yok yani. Doğruyu söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz
Fans at the stadium going wild. Yes. What's it gonna take to beat this superstar?
şu an siz bu videoyu izliyorken de, e, şehir dışında olacağım.
Let's see. What else you got?
E, bir kuzenlerimize gideceğiz ve üç gün boyunca burada olmayacağım. Size bir iki tane video hazırladım ama, e, sezon videosu gelmeyebilir. Çünkü o gün tam evde olacağım mı olmayacağım mı, kaçta olacağım belli değil. Yani sezon videosu o anda gelmeyebilir.
Hey, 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 the cargo doors are opening. You want me to shut this?
E, en kötü sonraki gün gelir.
Oh, that was planned.
E, birer gün kaydırırız o arada.
Hadi bakalım.
Touchdown! Go Team Motorcycle!
Motorcu gençler geldi.
Now it's a race, Horizon. Superstar driver versus daredevil biker. Who you got?
Hadi bakalım, taklalar maklalar, artistik patinaj hareketler. Neyse, güzel görüntüler ortaya çıktı. At bakalım taklaları. Taklacı güvercin. Ensenizdeyim. yüzde altmışı geçti. Oğlum yüz seksenle gidiyorum neredeyse. O makineyle öyle gitmen.
Hey, uh, did we lose a biker?
Adam yüz doksanı iki yüzle gidiyor. Kaçta gidersek gidelim bizden hızlı gidecek zaten de. yüzde yetmiş sekiz olduk. Konum olarak sonuncu gözüküyoruz hala ama
Pilot? What is that?
dediğim gibi çok önemli değil abi bu yarışta kameranın konumu. O yüzden uğraşmadım. Uçucuyuz.
Wait, wingsuit?
Aa, uçmadık lan. Uf, fena fena. Eleman gidiyor. Motordan atladı gidiyor lan. Sarmayacağım geri.
Final straight, and this kid is not stopping.
Adam paraşütü açtı. Böylece ne olmuş oldu? Tabii ki de birinci bitirmiş olduk. Evet, bunu tamamlamış olduk. Bence eğlenceliydi. Güzeldi abi. Böyle sinematik görseller de güzel oluyor. Verdiği ödülün saçmalığının yanında eğlenmiş olduk. Şimdi hemen şu tehlike işaretleri, hız kapanları vesaire uçalım. Evet, bizden ne istiyorsun canım? S bir dokuz yüz her şey olur. Peki. S biri seçtim. Bakalım nasıl canavarlar var. Önce bir ana bir geçiş yapalım. sekiz beş son sürat ama yol tutuşla ilgili dokuz üç. R S dört Avant olabilir. Çünkü arazide yapacağız. R S dört Avant olabilir. Hadi R S dört Avant alalım. Bakıyorum üç yüz yirmi metrenin üzerinde atlamamız lazım. Buradan yeter mi?
Oğlum buradan gelmiyormuşuz. Sakin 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 sakin. Hızımızı kaybetmeden. Kötü atladık. Bakalım ne olacak. Kötü atladık ama çok da aşırı kötü yapmamış olduk. Yani e, kotarırız bu işi. Tehlike işaretlerinde vesaire arkadaşlar genelde hep geri sararak yapıyorum. Yani öbür türlü aşırı zaman kaybı oluyor. Boşuna geri sürmeyin yani. Tam ortalayabilirsek. Hadi bakayım. Kobra gibi gidiyoruz. Yaptık ya. Taklatma. Hayda. Bir de buna hastayım ha. Abi yaptık işte ya. Devrilmedik de. Milim arabanın konumunu değiştireceğiz. O şekilde uçacağız. Oğlum çok komik gidiyor araba ya. Gene mi olmayacak? Hayda. Ee? Rahat yapacak araba bulduk. Oyun bize rahat yaptırtmıyor. Biraz daha kaydıralım. Oğlum çok dik uçuyorsun ya. Hani frene bassam da bir şey ifade etmiyor. Evet. Şimdi çok fazla zaten geçiyoruz. üç yüz elli dört falan yaptık arkadaşlar. Ben arabayı bir yan uçurmayı deneyeceğim. Döne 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 git. Oğlum gene dik oldun ya. Aha. İşte bu kadar. Evet. Taktik işe yaradı. Buna tecrübe diyorlar. Hız kapanı. Kaç istiyorsun? iki yüz yetmiş üç aldı. iki yüz yetmiş dört yapmamız lazım yani. Nereden gelsem? Buradan geleceğim tabii ki de. Hazırım. Bakalım yetecek mi? Kaç yapacaktık lan? iki yüz yetmiş dört. Şurada bir küçük bir trik olacak. Evet. Bu bizi bayağı bozuyor. Ormanın içinden geçsek. Dur bakayım biraz yavaşlayarak geçelim. İşte bu kadar. Uçabilirsin canım. Yaptık çünkü. Hiç sorun yok.
Tek attık diyebiliriz buna. Şimdi burada ne istiyorsun? S iki dokuz yüz doksan sekiz güzel, severim. Benim hazır bir Rimac'ım var. Burada C altı yüz bak. Bu biraz bizi zorlayabilir. Önce Hot Wheels'e gidiyorum. Hemen buradan aracı değiştiriyorum. Tersten gidelim. Gel bakalım Rimac. Daha önceden çok anlatmıştım arkadaşlar bu arabayı. Burada iki tane Rimac'ım var. Biri S iki dokuz yüz seksen üçe ayarlı ve görüyorsanız sol altta arazi lastikleri takılı. Bazı görevlerde bunu kullanıyorum ve yüzümü de kara çıkartmıyor. Neredesin? Buradasın. üç yüz elli metrenin üzerinde atlamamız gerekiyor. O zaman şuraya bir gidelim abi. Biraz gerilelim. Bir deneyelim bakalım burada. Bu ruh hastası zaten aşırı hızlanıyor. Bir şey olmaz. Bakalım ne olacak. Bir görelim abi. Attık teki geçtik. Abi işte bu arabayla tavsiye ediyorum abi. Böyle bir şey yapın. Bazen arazideki hız kapanlarında vesaire de geldiği zaman bayağı iş yapıyor. Rally Adventure'a da geldik abi. Burada C altı yüz istiyordu sanırım. Hemen abi bir teyit edelim. C altı yüz her şey olur. Kaç yapacağız? doksan üç, doksan dört. Seçelim bakalım. Arazide olacağız. Araziye daha mantıklı bir alet lazım. Bakalım. Ekstradan dört çeker yaptığım bir araba var mı? Onu da kontrol ediyorum bir yandan. Hmm. Alfa da olabilir. Denenebilir yani. dört geç. Geç. Şimdilik geç. beş üç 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 beş yok. Bak bu da fena bir seçenek değil. Arkadan itişli şu an için istemiyorum. beş iki beş iki. Yol tutuşu da güzel bunun. Şunu, bunu birinci sıraya yazdım şimdilik. beş dokuz dört sekiz. Aga. Muhtemelen onunla dalarım ben. Hadi bir onunla bir deneyelim önden. Eclipse'i aldık. Mekana geldik. Şimdi biraz gerileyim ben abi. Hazır böyle bir fırsatım varken. Bir deneyelim bakalım şuradan. Su geçişi gereksiz olur. Zaten yavaşlatıyor. Arada hızlanaydın iyiydi. <laughs> Zaten bu dönüşler arabayı dağıtıyor. Baksana nasıl geldik buraya. Hiçbir işe yaramadı. Ulan! Tamam bir geçelim bakalım. Bir deneyelim abi. Böyle hafif hafif abartmadan içeriden kestirmeyi unutmayın arkadaşlar yolları. Ee, bayağı bir zamanı kısaltıyor çünkü. Çok kestirirseniz patates oluyor biliyorsunuz.
Sen doksan dört. Sakin sakin. dört kilometreyle kaçırdık ama challenge'ı severiz. Hadi bakayım. Oğlum ya. Evet. İşte bu kadar. İyiydi. Ben ikinciyi de yapamayız diye düşünmüştüm arkadaşlar ikincide de. İkincide yaptığımız bayağı iyi oldu. Evet arkadaşlar, gösteri yarışı dahil beş tane hızlı görevi yapmış olduk. Hızlı ama bence en eğlencelileri. Ve, e, tekrar hatırlatıyorum ve tekrar da gösteriyorum. yüzde yüz emin olmamakla birlikte şu tarz hani bende yok dediğiniz, e, işte yok uçan kuş bilmem ne metal kuş neyse. Bakın burada da tehlike işaretlerinden üç yıldız kazanın vesaire diyor. Önce bir hepsini, mesela tehlike işaretimi hepsinde bir üç yıldız yapın. Bir oluyor mu kontrol edin arkadaşlar. Belki biraz zamanınızı alabilir ama bu şekilde bir denemenizi tavsiye ediyorum. O şekilde olmuyorsa da bütün bu tarz tehlike işaretleri, kılavuzlar vesaire de üç yıldız yapıp denemeye de çalışabilirsiniz. Bakın burada da mesela tüm yeni kılavuzlardan üç yıldız kazanın diyor. Yani bunları, e, bunu gene de bir denemenizi tavsiye ediyorum. Aksi takdirde aklıma gerçekten başka bir şey gelmiyor. Bunlar ilk açıldığı zamanlar nasıl açılıyordu? Çünkü tam olarak hatırlamıyorum. Dediğim gibi üç dört gün burada olmayacağım. Size önceden bir iki video hazırlamaya çalıştım. Sezon videosuna da gelişine göre bakacağız. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.